Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere mikrofon ayarlarınızın tamamını eksiksiz olarak yapmış olmanıza rağmen hala da kayıt alamıyorsanız veya ses alamıyorsanız, mikrofonunuzun çalışır olduğuna eminseniz ne yapacağınızı gösteriyorum. Bu Windows on birlerde, genellikle Windows onlarda oluyor arkadaşlar. Başlat, ayarlar. Şu arama yerine ses yazın arkadaşlar. Ses ayarlarına girin. Bakın şimdi bu ekranda şurada her, her şeyi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hep off konumda görünüyor. Ee, mikrofonunuzda bir değişiklik de yapamıyorsunuz haliyle. Burada yapmanız gereken şey şu. Ses düzeyi karıştırıcıya giriyorsunuz. Daha sonra çıkış, hangi çıkış alıyorsanız, yani kulaklık mı, hoparlör mü, ne bileyim ekranınız mı, neyse onu seçiyorsunuz. Sonra giriş cihazı. Burada birden fazla olabilir veya daha öncesinde tanımlıdır, bug'da kalmıştır veya hala sistem onu görüyordur. Düzeltememişsinizdir. Buradan yeni mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Tüm uygulamalar için ses cihazlarını ve bildirimleri önerilen varsayılanları sıfırla diyorsunuz. Sonra sese geliyorsunuz arkadaşlar. Burada tüm ses aygıtları diyorsunuz. Seçili mikrofonunuza giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan görmüş olduğunuz gibi ses ayarı var. Bunu doksan yapın arkadaşlar. Çok yükseltmeyin. Yüzde belki cızırtılı gelebilir. doksan beşte yapabilirsiniz ama iyi bir mikrofonunuz olduğunu düşünüyorsanız doksanda bırakın. Sonra bir test yapabilirsiniz. Zaten şurada görünüyor. Burada da varsayılan yapıyorsunuz şunu. Ses için varsayılanı da arkadaşlar seçiyorsunuz. İzin verme yazıyorsa eğer, izin ver almanızı istiyorsa şuradan izin alını yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten şu anda kullanılıyor ses. Dolayısıyla e, ses için varsayılan seçili bende. Aslında direkt varsayılan seçeceksiniz bunu. Dilerseniz de şuradan H Z'sini yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Sonuna kadar çekebilirsiniz. Bu işlemleri yaptığınızda emin olun diğer ayarları yaptığınız için istediğiniz şekilde kullanacaksınız. Ama şunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben O B S Studio'da ses alıyorum. Veya siz Valorant oynuyorsunuzdur. Veya Riot, LoL, artık ne oynuyorsunuz bilmiyorum. Knight Online veya C S G O. Şimdi oyun içi ayarlarında mesela ben uygulama içi ayarlarını göstereyim. Şuradan şöyle özellikler diyelim. Bir dakika. Dosya, ayarlar diyelim. Ben uygulama içi ayarlarını gösteriyorum. Siz oyun içi ayarlarından yapacaksınız. Şurada mesela seste görmüş olduğunuz gibi ben de uygulama ayarlarında ses seçili. Siz de oyun içine girip mikrofonu seçmeyi unutmayın. Her şeyi yapmış olabilirsiniz. Mikrofonu seçmemiş olabilirsiniz. Peki abi ben normal masa üstünde nasıl kontrol ederim sesimin gelip gelmediğini? Mesela test yaptığım uygulamada çalışıyor mu çalışmıyor mu? Acaba oyundan kaynaklı mı diyorsanız da başlata gelin. Ses kaydediciye girin. Bakın arkadaşlar şuradan kayda bastığınızda burada görüyorsunuz dümdüz gidiyor şu anda. Demek ki ee, ya benim ses kaydımı almıyor ya da ses biraz düşük geliyor. O zaman şunu bir durduralım. Normalde dalgalı dalgalı olması gerekiyor. Mikrofon seçili diyor. Bir saniye. Bastığınızda burada görüyorsunuz dümdüz gidiyor şu anda. Ya dalgayı göstermemiş ama sesin kaydını almış.
Demek ki e,
Ya benim ses kaydımı almıyor ya da ses biraz düşük geliyor. O zaman şunu bir durduralım. Bastığınızda yani testi de bu şekilde yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yarar. Videomuzu beğenmeyi, bin kişi olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir sorunuz olursa yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.